Bismillah.
Selamünaleyküm kıymetli Öz Dua Derneğimizin hayırseverleri. Şu an Uganda'dayız. Burada şehitlerimiz olan Osman ve Yasin Karaca adına açtırmış olduğumuz su kuyusunun inşallah açılışını gerçekleştireceğiz. Bu kuyunun açılmasına vesile olan hayırseverlerimizden Rabbim sonsuz kere razı olsun. Burada köyde su yoktu, su ihtiyacı vardı. Çok sıkıntı çekiliyordu. Ama sizlerin sayesinde, sizlerin vesilesiyle artık bu köyde suya kavuşmuş oldu. Buradaki insanların bu suya ne kadar ihtiyacı olduğunu bilseydiniz çok daha fazlasını yapmak isterdiniz. Şu an Türkiye'de hava kar yağıyor. Çok soğuk şartlarda. Ama burada 35 derece, kışın olmasına rağmen 35 derece sıcaklıkta. Rabbim inşallah sizlerden razı olsun. Hayırlarınızı kabul ve makbul eylesin inşallah. Şimdi kuyumuzun açılışını gerçekleştireceğiz. Hadi bakalım, Bismillah diyelim ve başlayalım. Hadi Yasin. Hadi. Hadi Bismillah, Bismillah. Oh, oh, oh. Maşallah, maşallah, şükürler olsun. Sularımız gelmeye başladı. Rabbim hayırlarınızı kabul eylesin. Evet, kıymetli arkadaşlar, Rabbim sizlerden razı olsun inşallah.